Muş'un Ağaçlık köyünde hayvancılıkla geçimlerini sağlayan Demir ailesine ait koyunun reddettiği kuzusuna on altı yaşındaki aile ferdi sahip çıkarak bebek gibi bakıyor. Yaylaları ve ovasıyla Türkiye'nin önemli hayvancılık merkezlerinden olan Muş'ta ailesine ait koyun sürüsüne çobanlık yapan Enes Demir, annesinin kabullenmediği kuzuyu sahiplendi. Diğer koyunlardan sağdığı sütle bütün kış kuzuyu biberonla besleyerek bahara kavuşturan Demir, bebek gibi baktığı kuzuyla merada da güzel vakit geçiriyor. Bir aydır adeta anne şefkati gösterdiği yavruyu yanından hiç ayırmayan Demir, gününün büyük bir bölümünü sevimli kuzuyla oynayarak geçiriyor. Kış boyunca terk edilen kuzuya bebek gibi baktığını ifade eden Enes Demir, hayvanlara merhametli olmak gerektiğini belirtti.
Bu kuzu doğunca çok büyük zor anlar yaşadı. Annesi onun kötü kokusundan dolayı ona bakmadı. Ben de onu alıp şırıngaya süt koyup onu şırıngayla besledim. İsim koydum ona. Gri ismini koydum. <laughs> Vallahi abi sonra yani şimdi nereye gitse peşimden ayrılmıyor. Beni annesi gibi görüyor. Yani diğer hayvanlarda süt toplayıp buna yarısı onların kuzusuna düşüyordu, yarısı da buna düşüyordu. Yani öyle paylaştırıyordu. Hem biberonla bakıyordum, şırıngayla, yani elimden geldiği kadar iyisiyle baktım. Şimdi de çok ben de onu seviyorum, o da beni seviyor. Hayvanlarla yayla derken ben nerede otursam orada oturuyor. Ben nerede kalksam yani peşimden ayrılmıyor. Sürekli peşimde geziyor. Çok beni seviyor belli çünkü hiçbir kuzu annesi peşinde koştuğu kadar benim peşimden koşmuyor. Ben de onu çok seviyorum yani. Hayvan, bizim neşemiz bu. Şimdi bu bizim neşemiz, hayvanların önünde bunu çok seviyoruz biz. Hayvanlara merhametli olmaları lazım. Mesela bazı insanlar var, kedilere, köpeklere kötü davranıyor ama hayvansever olan insan hayvanın dilinden anlıyor. İnsan onlara merhametli olması lazım. Çünkü hayvan Allah'ın dilsiz kulları. Merhametli olmaları lazım yani.